Merhaba sevgili arkadaşlar, sizlerle bu videomuzda beşinci sınıf fen birinci dönem ikinci yazılı sınav sorularını çözeceğiz. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce Yazılı Hocam YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Ayrıca bu video için sizden çok sayıda like bekliyorum çocuklar. Siz de önümde görmüş olduğunuz kağıdı ve daha fazlasını indirmek istiyorsanız cevaplı testler nokta com sitesine giderek bunun gibi birçok testi ve yazılı sorusunu cevap anahtarıyla birlikte indirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ilk sorumuz doğru yanlış soruları. Verilen ifadeleri okuyalım. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış kısma çarpı koyalım. Yaprakların ağaç dallarından yere düşmesini sağlayan kuvvet yer çekimi kuvvettir ifadesi doğrudur. Eğer çocuklar yer çekimi kuvveti olmasaydı düşen ağaç dalları, düşen ağaç yaprakları çocuklar aşağıya doğru düşmezlerdi. Kuvvet duran cisimleri hareket ettirir, hareket eden cisimleri durdurur. Evet, buraya kadar doğru. Ancak cisimlerin yönünü değiştirmez ifadesi ise yanlıştır. Diyelim ki sağa doğru giden bir cisme çocuklar biz kuvvet uygulayıp onu yukarıya ya da aşağıya doğru yönlendirebiliriz. Termometreler yayların esneklik özelliğinden yararlanarak kuvvetin büyüklüğünü ölçer ifadesi yanlıştır çocuklar. Peki buraya termometre yerine ne yazmamız gerekiyor ki bu ifade doğru olsun? Bakalım bilebilecek misiniz? Yorumlara cevaplarınızı bekliyorum. Sürtünme kuvvetinin yönü genellikle hareket yönünün tersinedir. Bakın bu çok önemlidir. Sürtünme kuvveti çocuklar hareket yönünün tersinedir. Kuvvet birimi Celsius'tur. Yanlış çocuklar, kuvvetin birimi Newton'dur. Bütün mantarlar zararlıdır demiş çocuklar. Hayır, bütün mantarlar zararlı değildir. Mantarların çoğalabilmeleri için besin, nem ve uygun sıcaklığa ihtiyaç vardır. Tabii ki de çocuklar, her canlının aslında çoğalabilmesi için besin, nem ve uygun sıcaklığa ihtiyacı vardır dersek bu cümle yanlış bir cümle olmaz. Maya mantarları çıplak gözle görülemeyecek kadar küçüktür ifadesi çocuklar doğrudur. Mantarlar güneş enerjisini kullanarak kendi besinini üretebilir ifadesi yanlıştır. Her sınavda sorulur. Çocuklar, mantarlar saprofil denilen çürükçül organizmalardır. Yani fotosentez yapamazlar. Bundan dolayı besinlerini ortamlar, ortamdan hazır olarak alırlar. Şapkalı mantarların bazı türleri besin olarak kullanılır ifadesi de doğrudur. Özellikle çocuklar ormanlarda şapkalı mantarlar oluyor. Zehirsiz olanlarını toplayıp besin olarak tüketebiliyoruz. Gayet de tatları güzel. Burada görmüş olduğunuz gibi boşluk doldurma sorularımız var. Boşluk doldurma sorularında çocuklar pürüzlü, dinamometre, azaltmak, eşit kollu terazi, esnek, kuvvet ve arttırır gibi kelimeler verilmiş. Bunları uygun yerlere yazmamız gerekiyor.
Araç lastiklerine zincir takılması sürtünme kuvvetini ne yapar çocuklar? Arttırır. Bu şekilde araçların kayması da önlenmeye çalışılır. Kuvveti nokta nokta denilen araçla ölçeriz. Kuvveti çocuklar neyle ölçüyoruz? Dinamometre ile ölçüyoruz. Yüzeylerde sürtünme kuvveti daha fazladır. Hangi yüzeylerde çocuklar sürtünme kuvveti daha fazladır? Pürüzlü yüzeylerde çocuklar sürtünme kuvveti her zaman daha fazladır. Yayın gerildikten sonra tekrar esnek eski haline gelmesi yayın nokta nokta olduğunu gösterir. Çocuklar biz bir yayı gerip tekrar eski haline getirebiliyorsak biz o yay için esnek diyebiliriz. Yüzücülerin suya atlarken ellerini birleştirmesi sürtünmeyi nokta nokta içindir. Çocuklar yüzücüler suya atlarken ellerini birleştirirler çünkü sürtünmeyi azaltmak isterler. Evet, burası bu kadardı çocuklar. Anlamadığınız bir yer varsa hem burayla ilgili hem burayla ilgili hiç çekinmeden yorum formuyla sorabilirsiniz. Yine devam edelim. Bakın aşağıdaki verilen ifadelere ait harfleri uygun olan başlığın altına yazarak gruplandırınız demiş. Burada sürtünme kuvvetinin olumlu yönleri, sürtünme kuvvetinin olumsuz yönleri verilmiş ve biz bunlardan uygun olanları bu şekilde dağıtacağız çocuklar. Hemen başlıyorum. Bir nesneyi tutmamızı sağlar. Bu çocuklar sürtünme kuvvetinin olumlu etkilerinden biridir. Eğer çocuklar sürtünme kuvveti olmasaydı biz nesneleri tutamazdık, elimizden kayardı. Hava sürtünmesi araçların fazla yakıt tüketmesine neden olur. Bu ise çocuklar olumsuz yönleridir. Bizim daha fazla yakıt yakmamıza, yani cebimizden daha fazla para çıkmasına sebep olur. Bir yerin silinmesini sağlar ifadesi de yine sürtünme kuvvetinin olumlu etkilerinden biridir. Cisimlere enerji kaybettirir çocuklar. Sürtünme kuvvetinin olumsuz yönüdür. Motordaki sürtünmeler onun ısınmasına ve veriminin düşmesine neden olur ifadesi de yine sürtünme kuvvetinin olumsuz özelliklerinden bir tanesidir. Evet çocuklar, ön sayfadaki sorularımız bu kadardı. Bu sayfaya lütfen dikkat edin. Bu sayfayla ilgili sınavda birçok soru karşınıza çıkar diye düşünüyorum. Şimdi arka sayfadaki diğer sorularımızla devam edelim. Normalde çocuklar ben arka sayfada hep test soruyorum. Hatta diğer videolarımda test sorularını bulabilirsiniz. Ama bu tarz e, sorular da sormak istedim bu sefer. Görmüş olduğunuz gibi ekvator bölgesinde yaşayan bazı hayvanlar aşağıda verilmiştir. Bu hayvanları ait oldukları sınıflara göre aşağıdaki verilen şema üzerinde gruplandırınız. Çocuklar buradaki bazı hayvanları belki hiç görmemiş olabilirsiniz. E, onlarla ilgili isterseniz ben de e, uygun yerlere resimleri koyabilirim. Dev karınca yiyen, yeşil iguana, harpiya kartalı, anakonda, cam kurbağa, İsa kertenkelesi, Amerikan papağanı ve okapi.
Şimdi bakalım bunlardan hangisi kurbağa, hangisi sürüngen, hangisi kuş, hangisi memeliler sınıfında? Çocuklar buradaki cam kurbağası kurbağalar sınıfında. Cam kurbağası kurbağalar sınıfında. Başka kurbağalar sınıfında olan canlı yok. Yeşil iguana, anakonda ve İsa kertenkelesi ise sürüngenler kategorisinde çocuklar. Hemen yazalım. Kuşlarda ise çocuklar harpiye kartalı ve Amerikan papağanı kuşlar sınıfına hemen yazalım. Memeliler sınıfında ise çocuklar okapi ve dev karınca yiyen kaldı. Evet, eşleştirmemizi yaptık çocuklar. Dediğim gibi burada mesela okapi ya da işte dev karınca yiyeni belki görmemiş olabilirsiniz. Ben onlarla ilgili resimleri uygun yerlere koyarım. Beşinci sorumuzda çocuklar görmüş olduğunuz gibi güneşin yapısı verilmiş ve güneşin katmanlarını doğru bir şekilde yazmamız isteniyor. Hemen bakalım. En dışta görmüş olduğumuz çocuklar katmanın ismine biz ne diyorduk? Taç küre diyorduk. Daha sonraki katmanımızın ismi çocuklar neydi? Renk küreydi. Daha sonra ışık küre geliyordu. Ve son olarak da çocuklar merkezde bulunan çekirdek geliyordu. Bu çocuklar genellikle birinci yazılıda da karşınıza çıkıyor. İkinci yazılıda da karşınıza çıkabilir. Lütfen unutmayın. Güneşin yapısıyla ilgili öğretmenleriniz genelde sınavda sorular soruyorlar. Geldik altıncı sorumuza. altıncı sorumuzu bir okuyalım. Harflendirilmiş hal değişimlerini ısı alarak ya da ısı vererek gerçekleştiğine karar verip ilgili kutucuğa yerleştirin demiş çocuklar. Biz ne diyorduk? Katı, sıvı, gaz şeklinde yazıyorduk. Hatırlar mısınız? İşte katıdan sıvıya, sıvıdan gaza, gazdan sıvıya, gazdan kat, sıvıdan katıya, bir de katıdan gaza işte direkt geçişler oluyordu. Bunlarla ilgili konu anlatım videosunu çocuklar çekmiştim daha önce. E, açıklama kısmına da onu koyarım. İsterseniz ilk olarak onu da izleyebilirsiniz. Şimdi çocuklar ısı alarak gerçekleşen hal değişimleri neler? Isı vererek gerçekleşen hal değişimleri neler? Buna bakalım. Burada donma, erime, buharlaşma, yoğuşma, süblimleşme ve kırağılaşma demiş. Şimdi bakalım çocuklar bunlardan hangileri ısı alıyor? İlk olarak ona bakalım isterseniz ya da sırayla gidelim. Donma çocuklar ısı vererek gerçekleşen bir hal değişimidir. Donmayı o zaman buraya yazdık. İkinci sıradaki erime ise ısı alarak gerçekleşir. Mesela bir demiri çocuklar eritecek zaman ne yaparsınız? Isı verirsiniz değil mi demire? Ya da bir suyu donduracak zaman ne yaparsınız? Isısını ondan alırsınız ki donar. Devam edelim çocuklar. Buharlaşma ise çocuklar ısı alarak gerçekleşen bir e, hal değişimidir. Mesela suyu biz buharlaştırmak için ne yaparız? Isı veririz ki buharlaşsın.
Yoğuşma ise tam tersidir çocuklar. Isı vererek gerçekleşir. Yoğuşmayı da buraya yazdım. Süblimleşme çocuklar ısı alarak gerçekleşir. Hemen buraya süblimleşmeyi yazıyorum. Süblimleşme genellikle karıştırılır. Lütfen unutmayın. Katı halden direkt gaz hale geçiyorsa burada süblimleşme vardır. Bir de kırağılaşma vardır. O da süblimleşmenin tersidir çocuklar. Ne yapar? Isı vererek gerçekleşir. Bunu da hemen buraya yazdım. Bunlar genellikle karıştırılan şeyler ve her sınavda da karşınıza çıkan soru tiplerindendir çocuklar. Lütfen dikkat edin. Eğer bu konuyla ilgili eksiğiniz varsa dediğim gibi konu anlatım videosunu izleyip ondan sonra buraya gelirseniz daha kolay anlayabilirsiniz. beşinci sınıf fen birinci dönem ikinci yazılı soruların çözümü bu kadar çocuklar. Anlamadığınız ya da kafanızın karıştığı herhangi bir yer varsa hiç çekinmeden yorum formuyla sorabilirsiniz. Hala Yazılı Hocam YouTube kanalına abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdiden sınavda hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere çocuklar, kendinize iyi bakın.